Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, biz kahvaltımızı hazırladık. Yine şu geçen yaptığımız yumurtalı kaşarlı ekmekten yaptık. Gerçekten çok lezzetli.
Çok güzel ya vallahi.
Evet.
Her gün yenebilir.
Çok lezzetli oluyor.
<laughs>
<laughs> E tabi isteyen farklı şeyler de koyabilir. Biz bunları sevdiğimiz için böyle yaptık. Bir de böyle domates salatalık koydum yanına. Şimdi böyle afiyetle kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi hemencik şu mutfağı toparlayacağız arkadaşlar. Bayağı bir bulaşık çıktı. Hemencik şuraları toparlayalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Ben de temizliğe başlayayım yavaştan.
Evet, bugün haftalık temizlik var.
<laughs>
Ben dedim en azından şu mutfağı toparlayayım. Çünkü e, eşim bütün evi yapacak. Yani hem toz al. Aslında hep toz alma işi bende olurdu ama e, kendisi yapacak.
Sana işmiş yok Beyza.
Bana <laughs> izin vermiyor.
İşmiş yok.
Ben de dedim bari şu bulaşıkları kaldırayım. Ondan sonra ben uzanacağım. Ve kendisi sağ olsun haftalık temizliğimizi yapacak. Evet, ben hemen şimdi şunları yapayım. Ondan sonra tekrar görüşelim.
Ben temizliğe başladım gençler. Biraz oldu. E, yatak odamızın ondan sonra e, L koltuk yani oturma odasının tozlarını aldım. Şimdi salonun tozlarını alıyorum. Önce bütün evin tozlarını bitireceğim. Ondan sonra e, adını siz söyleyin. Süpürgeye başlayacağım. Bütün evi süpürge yapacağım. En sonunda bütün evi vilada yapacağım. Böyle sırayla yapacağım hepsini. Çünkü oda oda gidince çok uzun sürüyor. Hiç bitmiyor. Öyle daha iyi oluyor. Hoppa.
Sonunda temizliği bitirdim gençler. Şöyle kendim de göstereyim. Şöyle salonun da ışığını bir açayım. Her yeri önce tozunu aldım. Yani petekler de dahil her yerin tozunu aldım. Ondan sonra baştan başlayıp her yeri süpürdüm. Sonra baştan başlayıp her yeri sildim. Aa, bıdıklar hemen oyuncak getirmişler. Evet gençler, şöyle gördüğünüz gibi tertemiz yaptım. Buraları, buraları, şu mesela bunun camını açıp raflarını falan da sildim. Ondan sonra en son bıdıkların tuvaletini yapıyorum zaten. Çamaşır odasını da hallettim. Bakalım şu anda bir şeyler yıkanıyor ama. Evet. Bunun bile tozunu aldım. <laughs> Hop. Şimdi mutfağımızı göstereyim şöyle. Yerleri pırıl pırıl yaptım gençler.
Şöyle her yeri. Buraları zaten sultanım yapmıştı. Ben burayı sadece süpürdüm ve sildim. Işığımızı kapatalım. Evet, olmazsa olmaz çarşafımız asılı burada. <laughs> Aha! Bıdıklar makineyi açar açmaz kaçacak delik arıyorlar. <laughs> Canlarım benim ya. Evet, burada biliyorsunuz zaten bıdıklarımızın bunun tüylerini alıyorum. Koltuğun tüylerini alıyorum. Şuraların her yerin tozunu aldım. Televizyon dahil. Balım bunu bayağı tüy yapıyor bir haftada. Onu da bayağı şey yaptım. Yani en son makinenin en son şeyiyle aldım böyle ucuyla beraber. Ondan sonracığıma buralar halloldu. Zaten buralardaki e, misafir yatak odasına hiç girmedim. Orayı kullanmadığımız için. Eymen Buğra'nın odasını süpürdüm, sildim. Bizim odayı süpürdüm, sildim. Banyoda zaten Sultanım da destek verdi. O lavaboları falan e, o daha çok beceriyor. Oraları da süpürdüm, sildim. Ve temizliğimiz böylece halloldu gençler. Evet, bugün bütün temizlik benden. Sultanımı yormamak için ben yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet gençler, ben de dinlendim. Sultanım da yanımda.
Bugün resmen vlogu sen devraldın gibi bir şey oldu, biliyor musun?
Evet. Size bugün waffle yapacağız.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın bugün hiç kameraya çıkamadım ama yani bugünlük böyle idare edelim.
Olsun. Canın sağ olsun sultanım.
Yalnız var ya, evi bir temizlemiş, bir temizlemiş.
<laughs>
Yani ben shocking now.
Nasıl olmuş?
<laughs> Her yer parlıyor.
Evet. Ne sandın kızım?
Vallahi. Vallahi ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Evet, sen konuş sultanım, ben waffle yapacağım.
<laughs> Evet, yarım ölçü waffle yapacağız bugün.
Yarımın da yarımı.
<laughs> Yarım, hani sırf iki tane çıksın diye, yoksa hep fazla geliyor bize. Ondan sonra muhtemelen Buz Devri üç izleriz değil mi?
Ha, buz devrinin üçüncüsüne bakarız.
Aynen. Ondan sonra bugünlük böyle geçmiş olacak arkadaşlar.
Evet.
Yani yine yasak var zaten biliyorsunuz.
Aynen, yarın da yasak var.
Evet.
Yani siz bu videoyu izlediğiniz gün.
<laughs> Bu şekilde.
Ah, ah, hayırlısıyla bu yasaklarda, bu şeyle hastalıklarda bir geçsin var ya.
Oh inşallah.
Acısını çıkaracağım bugün. <laughs>
<laughs>
Oğluşumuzla beraber. Buz devri üçte şey vardı galiba değil mi hayatım?
İnşallah ya.
Hanım hanım, bunlar benim yavrularım.
Bunlar benim yok. <laughs> Aynen.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar bugün gittik. E, yastık, yorgan onları attık. Yani çarşaf değil de yastık, yorganı böyle aceyle birlikte
Vallahi. Yıkıyoruz hepsini. <laughs>
bir güzel yüksek derecede yıkadık yani. Serdik. Hatta kurutmaya da attım, orada da dezenfekte olsun diye. Sonra şimdi biraz tabii ılık kalıyor. Kurutmada tamamen e, kurumuyor e, yastık tarzı şeyler. Çünkü içi dol-, dolgulu ya. E, şimdi onları kenara koyduk, bir güzel onlar da kurusun. Vallahi hepsi dezenfeksiyon oluyor.
Evet.
Evet.
Mis gibi oluyoruz.
Ve waffle'lerimiz hazır.
Evet.
<laughs> Evet, ben böyle sadece Nutellalı Hindistan cevizli istedim. Eşim de kendine bu şekilde hazırlamış.
En sevdiğim muzlu.
Evet, dediğimiz gibi artık sadece T V keyfi yapacağız. Umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. <laughs>
Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın gençler.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.